Beni son geçişim. Acı da yok, gözyaşı da, kaybedecek bir şey kalmadıysa içimde sen kaldın mı hiç yok. Herkese lan İpek Yaman, iyileştin mi?
Evet, kocam baktı sağ olsun.
Elinle mikrofonu kapatma. Şu ağzına tükürdümün herhangi videosunda şu mikrofona var ya, yaptığın zulmü, yaptığın salaklığı.
<laughs>
Abi şöyle konuşuyor bak. Ondan sonra bana diyorsunuz ki sus be.
Ben mikrofon koyduğunu bile görmemiştim.
Ondan sonra bana diyorsunuz ki o görmüşsün, gördü, elinde kapatmandan belli mikrofonu gördün.
Burada mikrofon olduğunu. Yemin ediyorum
Bir hikaye anlatmak isterim. İpek'in de bu hikayeye dahil olmasını temenni ediyorum ve ee, onun ışığımı yolluyorum, dualarımı, enerjimi yolluyorum. Bu videoya dahil olması, bu hikayeye dahil olması için. Abi şimdi çok ayıp söylemesi arkadaşlar. Stranger Things işbirliği geldi, tamam mı? <laughs> Stranger Things'i dedim ki bu sefer dedim izleyeyim dedim, tamam mı? İnsana ayıp olacak hani, tamam mı? Bir içerik falan filan çekerim belki dedim, tamam mı? Dedim ki Stranger Things'i izleyeyim hani içerik çekmek için.
Söyle. Evet, Stranger Things işbirliği geldi abi. Evet.
Tamam, ben de dedim ki Stranger Things'i izleyeyim. Oğlum zaten orasını söyledim. Salak, Stranger Things'i izleyeyim dediğimde kaldık. Mal.
Pardon abi, bende şey yok. Takip yapamadık.
Salak ya.
Senaryo takip yap.
Göksel'in şarkısında kalsaydın kanka.
Bak bana bir kere daha salak dersen seni ısırırım her tarafına.
Gerçekten var ya. Harbiden var ya. Vitaminsiz bir insansın zihinsel açıdan ya.
Konuşma hadi. İşim gücüm var. Heh.
Neyse, Stranger Things tam Netflix'e girdim. Tam Netflix'e girdim. Stranger Things izleyeceğim, tamam mı? Başladım. Abi neyse dizi böyle başladı. Ben de diziyi böyle birazcık biliyorum, tamam mı? Şeyden haberim var. Ee, hani dizinin az çok konusunda haberim var. Çünkü İpek'le de böyle dört beş bölüm izlemiştik, tamam mı? İpek'le
Evet, birinci sezonun beş altı bölümünü falan izledik.
izledik, hatırlıyorum. Hayır ben şöyle, ama benim kafamda şöyle hatırlıyorum. Ben diyorum ki ben diyorum bunu dört beş bölümü izledik diye hatırlıyorum, tamam mı? dört beş bölüm izledim ben Stranger Things'te. Abi neyse diziden böyle başladı, bir tane şey sahnesiyle başladı, tamam mı? Soygun sahnesiyle böyle başladı. Ulan diyorum bunu da diyorum az çok hatırlıyorum falan, tamam böyle. <laughs> Neyse sahne böyle başladı kanka. İşte Eleven diye tam bir tane böyle kel bir tane kız vardı, tamam mı? <laughs> O.
<laughs> Yine bunu da böyle anlatmak.
<laughs> Eleven diye bir tane böyle burnu kanayan kel bir tane kız vardı, tamam mı kanka? Onu hatırlıyorum. Ulan baktım tam o böyle bir tane polis adam var ya. Polis adamın evinde, tamam mı? Polis adamı da hatırlıyorum. Tam bir tane bir şerif var. Şerif adamın adamın evinde tam böyle. Ona falan böyle baktım. Allah Allah diyorum, tamam. Ben bir de böyle ilk birinci bölümden başlamadığım için bir başladığımı hatırlamıyorum. Diyorum ki ama hani az çok bir hikaye biliyorum ya. Hani bir şeyler falan olacak tamam işte. Daha e, bu Will var tamam, çocuk daha kaçırılacak. İşte bu Eleven saçları böyle kazanacak, işte onu böyle kim biyolojik silah gibi kullanacaklar, anladın mı? Hani böyle patlamalar falan olacak falan. Böyle bir şeyler var. <laughs> İyice de karıştırmadan anlatmaya çalışıyorum.
Başladım tamam mı izlemeye. Okula tam ilk işte böyle şey başladım ya işte Mad Max diye tam bir tane kız geldi tam böyle okulda işte kız oturdu falan. Vay diyorum anasını satayım demek diyorum işte sezon şey diyorum dizi diyorum böyle başlıyormuş falan işte Max'i diyorum hiç dedim hatırlamıyorum <laughs> aslında falan tam böyle. Daha dizinin tam ilk bölümü çocuktan dolabı açıyor içinde zombi işte zombi boyuzu tamam mı?
Cadılar falan.
Ulan diyorum bu çocuğun diyorum bu çocuğun diyorum sorunu ne tamam mı hani? Çünkü daha ilk bölüm hani ben diyorum ama bir şey kaçırmadan dizinin yedinci dakikası tam lan diyorum zombi boy. Allah herhalde diyorum şimdi işte bu bölümün sonunda ortaya çıkacak diyorum tam böyle.
Bu arada bana sordu bunu. Dedi ki bu çocuğa neden Zombie Boy diyorlar. Ben de cevabı söyledim aslında. Bak şuna şuna bak.
Hı hı.
Yanlışlık olmasın dedim. O da yok canım ha.
Hayırdır o söyledi. Hayırdır da söylemedi.
Höt yaptı.
Polisi tam Will'in annesi çocuğu tam psikoloğa falan götürdüler. İşte diyorlar ki işte geçen seneki olayın işte geçen seneki diyor zaman yaklaşıyor tamam geçen yıl diyor yaklaştı diyor. O yüzden de çocuğun travmaları tetiklenmiş falan filan. Ben diyorum ki haydi Allah'ım diyorum ya çocuk diyorum hala hani o öbür boyuta kaçırılacak ya. Çocuğu diyorum hala diyorum kaçırmalar diyorum tamam mı? Ulan diyorum ne uzun bölünmüş diyorum <laughs> tamam hani böyle. Ve diyorum ki şeyden geçen yıl ne kadar akıllıca bir dizi diyorum. Hani daha foreshadowing yapıyor anladın mı? Daha, hani daha geçen yıl olayı daha anlatmadı. <laughs> Anladın mı? Ben de daha geçen yıl olayı bilmiyorum. Ve hani şey, ilk bölüme dizide kimsenin bilmesine şansı yok. Ulan diyorum ne akıllıca dizi diyorum tamam mı böyle?
<laughs>
Abi bu şerif işte evin etrafını bu tuzaklara falan şey yapmış tamam mı? Hani böyle ipler ipler var tamam mı? Çocuk da böyle o Eleven'la tamam mı? Kel halini ben biliyorum. Onun tam onun saçlı haliyle böyle telsizden falan konuşuyor.
Kel kız.
Allah Allah diyorum lan bu kız diyorum acaba nasıl bu adam elinden kaçtı da hani Eleven'a dönüştü diyorum tamam. Ulan diyorum iki bölüm geçti.
Bu kızın ne zaman saçını kazıyacak?
<laughs> Bakasın zaman kel kalacak diyorum. <laughs> Allah'ım delireceğim. Neyse abi.
Bana diyor ki <laughs> bak bu küçük kızın biraz saçı çıkmış.
Abi ondan sonra bir Barbara'lar falan lafları geçti tam böyle. İşte bu Barbara diye bir tane kız varmış tam böyle.
Manken olan.
Ee, işte bir kadınla adam var tam böyle. Diyor ki işte Barbara Barbara'yı diyor bulacak.
<coughs>
İşte annesi babası Barbara'nın annesi babasıymış tam Barb işte annesi babasıymış. Diyor ki onu tut, bulmak için iyi bir tane dedektif tuttuk diyor. Tamam işte bunu böyle şeye e, Will'in e, haydi ablası onlara falan söylüyor tamam mı?
Tamam, bunlar çok detay.
Diyorum ki Allah Allah diyorum hani bu Barbara diyorum nasıl kayboldu ikinci bölümde İstanbul'da hiç onu da diyorum söylemediler diyorum tamam mı? Kız nasıl kaybolduğunu da bilmiyorum falan. Ondan sonra <laughs> Cadılar Bayramı Partisi'ne gidildi tamam mı? Bu haberi duyan ikili çift şey yapıyor işte. Barbara'yı biz öldürdük. Bunlar diyor niye arıyorlar falan. Ulan diyorum ne ara öldürdüler diyorum tamam mı? <laughs> Hala diyorum ki ulan. Ulan ne diziymiş be. <laughs> Hani diyorum hepsi herhalde bir bölüm sonra açıklayacaklar diyorum. <laughs> Bu salak. Yanında böyle oturuyor. Ben ama artık böyle var ya kötü oldum tamam mı? Ulan diyorum o kadar açı. <laughs>
Kıpırdanıyordu bilgisayar başında.
O kadar çok anlatılacak şey var ki dizide tamam mı hani?
Çok
Bu diyorum çocuk ne zaman kaçırılacak? Barbara ne zaman ölecek? Bu Eleven ne ara hani biyolojik silah dönüşecek? Bu ne ara hani bunu Ruslardan kaçacak da burnundan kan akmalı o hale gelecek tamam mı?
Allah'ım diyorum ben İpek'le hangi bölümü izledim diyorum tamam mı? Hani böyle ki biz beş altı bölüm izledik. Ulan diyorum ben diyorum herhalde nasıl ne izledim diyorum tamam mı? Ne, bir türlü oraya gelemedik tamam mı? Çıldıracağım. En son nerede ben dank ettim?
Sen hiç dank etmedin <laughs> gerizekalı.
<laughs>
Hiç dank etmedin.
Ama delireceğim kanka diyorum ki dizi bunları ne ara açıklayacak? Kafamda on binlerce bilinmeyen var ve içten içe diyorum sürekli şunu diyorum. Ya diyorum çok iyi bir dizi çekmişler. Helal olsun. İlk, ilk bölümüne ikinci bölüme bak diyorum. Hiçbir şey anlatmadılar. Hep diyorum seyirciye bırakıyorlar. Ne kadar hani özgün bir senaryo. Hani hep dedim kontrol bizim elimizde falan zannederken Demogorgon falan tam Demogorgon bar elli tane bilinmez oldu böyle. Döndüm İpek'e. Ya dedim bu nasıl dizi ya dedim ya. <laughs> İpek yedinci falan diyor ki Bali İkinci sezonu izliyor olma dedi tamam mı? Diyor ki ikinci sezondan başlamış olma. Ben dedim yok ya altı diyorum bak diyorum ya bölüm bir yazıyor diyorum tamam mı? Bölüm bir. Abi ben abi ikinci sezonu izliyormuşum. İki bölüm sezon sezon ikinin bölüm bir ve bölüm ikisini izlemişim. Kafayı yedim. İki buçuk iki, seksen dakika bütün diziyi bir de hani kafamda yanlış.
Evet, bir sürü bilmece çözdüm. <laughs> Bana
<laughs> Var olmayan, var olmayan onlarca bilmece uydurup onları çözdüm. Bu arada sen de izlediniz mi kanka?
annesi çok yakın ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Ulan izlemesen herkes böyle, kanka çok komikmiş be abla be. O keşke var ya bu diziyi bizi izleseydi.
sıfır ile on dakika arası.
Ardına bakma yolcu, gönül almaya geldi seni benden, beni bir daha sorma yolcu. FIFA şey Challengers oynuyorum. Ee, hafta sonu ligine oynayamıyorum çünkü Division sekizde olduğum için hafta sonu ligi kanka V L'de giremiyormuşum ama Challengers'e girebiliyormuşum, ona girip takılıyorum.
Günaydın.
Kıskançlıktan kudurduğu için, benim mükemmel el lezzetimden ve e, harika aşımdan kudurduğu için İpekçiğim de sağ olsun bugün kısır yapmaya başladı. Ver bakalım bir deneyelim bakalım.
Evet. Ee, şöyle olayın çıkış noktasını da anlatayım.
Hmm.
Biraz tuzlu değil mi?
Yo.
Turşu tuzlu.
Ama bir tane tuz da atamazsın şuna. Tam tuz tam sınırda. Yani
Peki ekşisi? Daha ekşi ister mi?
istemez, kısır çok iyi. Bugün ne yapıyoruz? Bugün nereye gidiyoruz? Biliyorsunuz arkadaşlar Sena e, ayağını kırmıştı, bizden gitmişti geçen hafta. Bu hafta Cemre'lere gittim.
Artık başkasının problemi abi.
Artık <laughs> hakikaten gerçekten artık başkasının problemi. E, orada da Kirve de bugün dedi ki ben dedi kek yaptım dedi. Sena'ya dedi götüreceğim dedi. Kek götüreceğim dedi. Siz de gelmek ister misiniz dedi.
Böyle MasterChef yanlısını satayım. Çok bilir ya öyle şeyleri.
Ki, Kirve evet evet. Kirve öyle şeyleri çok sever. Böyle yalanmak olsun, bir şey yapmak olsun.
Evet gerçekten yemin ediyorum safi yalamalığından yapıyor bunu.
<laughs> Gerçekten bu arada var. Biz dedik ki madem Kirve de kek yapmış biz de eşek miyiz? Bizim elimiz armut topluyor. İpek de kısır yaptı. Poğaça söyledik.
Bak benim eli armut topluyormuş.
Börek yapıp. Benim elim armut topluyor bu arada gerçekten. Ben FIFA oynadım sadece.
<laughs>
<laughs> Ve hep beraber güne gideceğiz.
Evet, gün yapacağız beraber.
Gün... Güne gidiyoruz.
Usaklar beraber gün yapacağız.
Küçükken gider miydin güne?
E tabi. Ama benim annem öyle çok günü yoktu.
Asosyal bir kadın mıydı? Çok sevmez miydi mahalle tarafından?
Evet yani çok mahalle bir hayatı yoktu yani.
Kaynanacı.
Ben çok giderdim. Casillas çıktı. Casillas. Ve kutudan yani şeyden yani görev yaptım. Bir tane görevden kart kutusu verdi, ondan çıktı yani hiçbirini zaten parayla da bir şey alınmıyormuş ki buradan ama hani şey almadım. Ve şu çıktı bir tane kutudan. Bu mesela çok iyi kartmış. Rodri. Rodrigo. Rodri değil galiba. Rodri mi bu? Rodrigo'muş. İkisinden bir tanesi. Onlar iyi. Böyle genel olarak kadro böyle. Forvet kötü. Forvet değiştirmem lazım. Forvetten memnun değilim. Sağ bek lazım. Stoperler çok iyi değil. Eder Militao. İlk başta tipi falan filan. Ben de genellikle oyuncuları vibe'ına göre oynatıyorum. Ondan mesela Casillas iğrenç bir kaleci bu arada. Sadece vibe'ı çok böyle şey depresif falan filan bir adam ya, tamam hani böyle şey diye böyle depresyon falan geldi. Ondan çok sevdiğim için aldım. Onun dışında başka bir boka yaradığı yok. Şu Galatasaray maçında, Galatasaray Samsun maçını izlediniz mi? Neden izleyesiniz ki? Akıl hastasınız. Belki Galatasaray yenilir falan filan diye izliyorum. Zaten bütün Fenerliler ve geri kalan dünyadaki tüm başka takımlılar e, rakiplerinin maçlarını bu sebeple izliyorlar zaten. Dün akşam izledim. Bir de babamla da tam konuşacak konu oluyor tam böyle. Akşam tam maçta kanka Galatasaray'ın tam işte Galatasaray tam oyuncu eline çarptı tam böyle top. İşte millet tam yine klasik gerize işte aa kanka acı penaltı mıydı? El doğal konumunda. Abi şu doğal konum. Çok mu futbol konuşuyorum? İki dakika futbol mu sizce bu konuştuğum şey? Sadece olaya vibes olarak değerlendiriyorum. Abi el doğal konumunda bak. Şu el doğal konumunda kadar hayatımda ya bir şey söyleyeceğim bak bu arada size bir şey söyleyeceğim. Bak bu cidden bence daha önce konuşulduğunu bilmiyorum. Belki futbol ekip arasında konuşulmuştur. Hasan Arda Kaşıkçı falan tam konuşmuştur. Abi elin doğal konumu. Çıldıracağım. Elin doğal konumu. El doğal konumunda. Abi el dediğiniz şey doğal konum anladın mı? El zaten sürekli diyor koşuyor doğal konumunda. Ulan salak böyle koşarsan doğal konumunda olur. Anladın mı? Böyle koşarsan da bu doğal konumu oluyor.
Hoş bulduk Onur. İyi akşamlar. İyi akşamlar Erman Hocam.
İyi akşamlar başkan. Nasılsın?
Çok kötüyüm, bombok. Ağzımdan çıkan laf kötü.
Oo, Sayın, Sayın Başkan.
Oo! Oo başkan. Oo! Abi şu o var ya. Ciddi söylüyorum. Yayıncılıkla ve atıyorum ya gerçekten insanlıkla alakalı, tamam mı? Canımı sıkan birçok şeyden biri ya. Herkesin elinde bir Reels, TikTok bir şey yok mu? Babaannenin elinde dahi, anladın mı? Yani babaannenin babasının elinde, ben anladın mı? Hani böyle kaydırmıyorum tamam mı? Şöyle onun telefonu daha büyükmüş kanka, o yaşlı ya ondan ha kitabe gibi kaydırıyormuş kanka. Sik, göt, bok değil mi? Bunlar deniyor değil mi? Yani bunlar böyle var, anladın mı? Millet birbirini dövüyor, anladın mı? Ana bacı millet birbirini sövüyor. Bunlar hayatın çok aşırı içinde yani. Yani şurada şu tepkiyi vermese, anladın mı? Adam işte bombok. Hı hı. Aman hocam. <laughs> Çat, çat, çat. Kulaklarını, kollarını sökecek. Elleri doğal konumundan çıkartacak.
Hasta var evde.
Bu evin, bu evin bu rezillik nedir?
Oğlum sizin cam sürekli açıktı ya.
Evet.
Asla. Bugün esen bir gün.
Tam var ya, tam tam Sena'nın hayallerindeki ev biliyor musun? Hava, gündüz televizyon yok kanka. D J set çalıyor evin içinde. Tam bir geri zekalı ev olmuş.
Var ya iki gün başkasının evine bıraktık işte böyle oldu.
Sen
Bu evde ne var evimde?
Evin ne alakası var oğlum? Evin orta ortam.
Gayet güzel müzik çalıyor.
Tatlı.
Bıraktık bizim evimizde ıhlamurlarla, çaylarla beslediğimiz çocuğa
Tatlı her çerez yer böyle.
Alın lan çantayı.
saatin üçünde bira içirmiş hemen.
Bunu bunu bunu
Sabah içtik biz onları ya.
Olacak iş değil. Konuşma.
Afiyet olsun.
bunun bunun bacağını iyileşme şansı ama daha mutlu gözüküyor. Pek yalan yok.
Hayır canım, ne perişan olmuş.
Daha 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 mutlu duruyor. Ya iyileşmiş iyileşmiş mi bilmiyorum ama daha mutlu duruyor.
Set de şey, bir arkadaşı büyük ihtimalle.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Televizyon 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 bir tık daha aşağı giderse alt kata inecek amına.
D J de değil ama.
<laughs> Televizyon sınırda. Televizyon abi senin mi Cemre yoksa? Aidat'a dahil bir televizyon.
Komşuyla ortak kullanıyorum.
Konuşma lan geri zeka. Ben espri yaptım da salak. Ben de yeter espri yaptım zaten. Abi bir tane tabak hazırlaman lazım.
Çocuk da sen çok konuşma.
Tabak hazırlayacaksın.
Tabak
Abi bu nasıl bir gün? Bu
Of, mini
hazırlanmayacak önce.
nasıl bir gün ortamı ya?
poğaça.
Çekil.
Gün ortamının şu ne? Bunlar ne kanka? Rakı masası mı? Çek şunları azıcık. Uzaklaştır şunları biraz.
Bir şey söyleyeceğim. Ben
Yeter ya.
Evet.
direkt tabağımızı alır otururuz
Sopalarım.
Tabak mı alalım?
diye düşündüm. Evet, buraya sığamayız.
Tamam zaten öyle. Yok biraz
Evet İpek bana bir, bana,
İpek ne sikim bizi
çekeceğiz hayatım birazcık.
bana bir tabak hazırla.
İpek abi evet. Tabak hazırlayacağım.
<laughs> Siktir git ya.
Hayatım. Çekeceğiz hayatım.
Herkese tabak hazırlayacaksın. Ben yaptım arkadaşlar.
Kirvenin keki.
Zaten.
Tarifi benim Instagram kanalımda.
Bebeğim.
Tarifi Kirve Mutfak'ta diye bir Instagram kanalı açıyorum.
<laughs>
<laughs> Tarifi orada.
Çok hijyenik bir mutfak değil ama. <laughs> Kirvenin keki.
Çorbamız kaynayacak. Ne oldu ki?
Bunlar hazır. Bende var, bende var.
Var zaten.
He eşya.
Bunlar hazır. Kısır İpek'in kısır.
İpek yaptı diyebilirdi hazır yerine.
Ee, havuç tarator. Kanka
Niye?
Ne olacak ki amına koyayım?
bir şey söyleyeyim. Daha bu şey herhalde bir tek kirvenin yiyeceği kadar yapılmış.
Kim bilecek İpek o kadar da.
Humus.
Evet bu arada bu neden bu kadar az porsiyon?
Alakasız.
Evdeki
Bir hatırlıyor musun? Bir kere de bir kere daha Cemre'lere bir yemeğe bir şey gelmiştik. Ve böyle yine her şey çok az ve çok böyle tadı damağımda kalacak kadardı.
Cemre kıtlıkta değiliz, bir şey değiliz. Niye böyle amına koyayım her şey?
Sırf kendine kadar yapmış.
Aç değiliz, açıkta değiliz. Bir tane sakat var.
Bunlar
Sena bu sana da mı bu kadar yemek veriyor? Sen ondan mı kadar zayıfladın lan? <laughs> O kız geldiğinde bize altmış kiloydu. Neyse ekler var. Onu şey yaptı. Sena yaptı kanka. Aynen.
<laughs> ayaklanıp yaptı.
Alçı ayağıyla. <laughs> Bu da annem annem şunu ne sever biliyor. Annemin hayatta en sevdiği şeyler.
Gerçekten ben de çok <laughs> severim bu arada.
Ne bu? O ne amına koyayım ya?
Çekirdek.
Abi zaten bu arada annesine çok benziyorsun burada. Var, aldın mı iltifatı? Ha, aynen.
Evet. Çekirdekli.
Çatallar peki kanka hazır mı? Aa, bomba. Gülmekten geber sıçtı onlara.
Evet.
Tut şunu bakayım, tabak yapacağım ben kendime.
Çiçeğin yanındaki şu şey ne? Ee, o kabın içindekiler.
Bu mu? Bu bir şey değil.
Aynen.
Bu yenecek bir şey değil gibi duruyor.
Salak mısın? Ulan ne gerçek bir şey. Yapraklı.
Tadına bakayım istiyorsan da yenmez bu.
Oğlum bu kızın zeka seviyesi çok düşük ya.
İspirto yayan
Kokmuyor da.
Evet bir
Ne bu amına koyayım?
kız.
de tabii ki
Aa, asıl şeyi unutmuşuz.
Aa yaşa yaşa.
böreğimiz var.
İpeğin böreği.
Evet, bunu da hazır aldık.
Yok ya. Onu da ben açtım.
Bu şey gibi duruyor lan. Bu soba, soba yakma aparatı gibi duruyor amına.
Sena, Sena, sen, sen, Sena ne diyor biliyor musun?
Sen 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 sen.
Buna bak, tanıtı gibisin masayı.
<laughs>
Diyor ki şunun diyor içinde ne var dedi, tamam mı? Şunun dediğini biliyor musun?
Bu.
Bu. <laughs>
Canı çekmiş çocuğun, ne yapsın?
Bunda harbiden
Aç demek ki. Vermiyorlar ki yemek burada.
Çok açım.
Türk Cemre'nin ne yapacağını.
Cemre şeker var mı bu evde?
çay geldi mi?
Gün tabağını bozan bir şey var mı?
Hazır olmaması lazım. Bu şipşak bir gün tabağı.
Eklerin bence yeri yok burada ya.
Ya koy koy hadi koy koy. O, olur.
Hayır, gün tabağı olarak yeri yok.
Bence humus biraz bozuyor ya
Evet, muz bozuyor.
Humus birazcık bozuyor.
gün tabağı.
Şu, şu kek de bir tık bozucu. Bu kekin E, mozaik çikolatalı, bol çikolatalı bir kek olması lazım. O zaman bu kek şeyi böyle olur.
Evet.
Gün tab.
Bir de burada ne eksik biliyor musun?
Humus yerine patates salatası olsa mesela on on bir gün tabağı olur.
Evet. Ee, şöyle bence bir tane de yoğurtlu bir salata eksik.
Doğru. Yapsaydı evde buna koyayım.
Makarna salatası gibi.
Hmm, evet doğru. Amerikan salatası.
Orada var işte. Yoğurtlu oradan kurtarmaya çalışmış.
Tamam da çok yoğurtlu sayılmaz.
Yorumlara bekliyoruz.
Ayrıca
Siz olsanız nasıl yapardınız gün tabağınızı?
bak bak medya maymunu başladı hemen.
Tam maymun tam.
İçeri giriyorsun.
Bizim evin herhangi bir günü.
<laughs> Ev yani.
Böyle işte. İstanbul'da binaların arasında bir gün düzenleniyor.
Ellerinize sağlık çocuklar.
Senin de eline sağlık Kirveci.
Hayat bazen böyledir.
Ellerinize sağlık.
Bilmediğiniz hayatlar yaşanıyor.
İş güç aramayı bırakıyorsun.
Bilmediğimiz hayatlar yaşanıyor. Kim bilir nerede ne günler vardır be.
Kendine bir tane dükkan açıyorsun.
İş güç aramayı bıraktım ben zaten ya.
Başka gün tabakları.
Sonra bu kekten yapıyorsun.
Olmuş mu kek? Sakin olun.
Kötüyüm buraya.
Tabağı tekrar dolduracağız. Açık büfe. Okey.
Allah'ım ya.
Harbi bitecek.
Hele benim tabakta hiçbir şey yok. Benim tabakta var ya kısır.
Tabak yok galiba zaten.
O benim değil mi?
Abi bu benim oğlum. Ha, tamam senin olsun. Mal tamam.
Tamam dur dur tamam yok.
Tamam yaparım kendim otur.
Koyarım yok koyacağım koyacağım yok. Kimsenin tabağına çökme niyetinde değiliz.
İpek niye kocana yapmıyorsun bir tabak?
Kocamın eli yok mu?
Yok belli ki bak. Nerede diyor şeyi.
Oğlum biz zaten uyandık. Ben duşa girdim. Kirve dedi ki sen ağlana işte böyle böyle bir şey var dedi. Gel, gelir misiniz? Ben onu İpek'e söyledim. İpek dedi ki aa ben de kısır yapacağım dedi. Yapayım o zaman. Zaten kısır yapacaktı İpek. Bugün kısır yiyecektik.
Yapmayacaktı bu arada.
Öyle bir plan. Baş başa kısır date'i.
Sonra güne döndü. Aynen.
Ondan sonra zaten biz sabahtan beri bütün varımıza yoğumuza şu kısır yapmak için ve böreklerle falan onlarla uğraşıyoruz. Bizim bizim hiçbir şey yapamadık ki.
Kısır evet kısır bir tık uzun sürdü.
Evet.
Ama İpek'in eli biraz ağırdır.
Evet.
Nasıl ya? Hızlı değil mi oğlum eli?
İpek çok hızlı be. Bana da hep hızlı gibi düşünüyordum.
Hayır. Ya vay böyle duruyor da öyle değil.
<laughs> Yavaş yavaş.
Harbi yavaş bir insan.
Barış.
Ama eli
Köpek bana niye o zaman sürekli senin elini ağır diyorsun? Senin de
Senin elin
senin de çok ağır.
ağırmış.
de çok ağır çünkü.
Yani sen bana öyle deyince ben sen hallediyorsun diye düşünüyordum.
Bunlar da Barış.
Hızlı hızlı.
İnsan kendini tanıyacak biraz.
Börek çok iyi. Kısıra bakıyoruz.
Sıcak. Dur. Ay elin yanacak.
Yiğit'ciğim.
Pardon.
Bunu çeksen koyarım. Evet şimdi tadım.
Kısır şahane.
Kısır çok iyi.
Hemen bakıyorum.
Humusa bakıyoruz.
Şu ana kadar yediğim her şey çok iyi.
Poğaça dahil.
Humus da çok iyi.
Kısır harbi çok iyi. Afiyet olsun. Kısıra acı koymadım maalesef senin yüzünden.
Yaşa teşekkür ederim.
Havuç taratora bakıyoruz.
Kısırdan mesela turşu benlik bir şey değil galiba.
Hoş tarator olmamış.
Hmm.
Niye olmamış ya?
O da çok iyi.
Salak mısın?
Hepsi çok iyi. Hepsi şahane.
Çok güzel yapacağım.
Ama çok güzel.
Hepinizin eline sağlık.
Sanki televizyon çok büyükmüş. Bir de önüne bu kadar çiçek bir de bira koymuşsunuz. Seda Bakan'ın yarısı yok televizyonda ya.
Biz bunun adını ben mesela görmüyorum komple.
Abi ev zaten var ya maşallah ev güzel de kanka. Ev var ya amına botanik bahçesi gibi. Nereye sırtımı yaslasam her yerde bir şey var. Asla evin içinde rahat yok. Sürekli bir <laughs> ormanı taciz ediyorum. Bir yerlere bir şey kıllar, tüyler, yünler değiyor ya. Oğlum seksen kişi nasıl birbirine giriyor? Yani biz yarın öbür gün bir kavgam var var ya beni bıçakladılar desem ben seksen kişi toplayamam anladın mı?
Benim
on kişi falan gelir gibi birinin işi çıkar. Biri zaten götü yemez gelmez falan. Millet nasıl eni konu böyle kavga etmeye seksen kişi bulup da gidiyorlar ya.
Şuraya bak, elinin harbi hala sandalye duruyor adamın.
Tırnakçıya götüreceğim pazartesi.
Ya ne tırnağını götüreceksin bunu ya? Ne işi var? Şeye mi? Hangi tırnakçı?
Bizim kızlara mı?
Sizin oraya, hayır sizin kızlara değil, benim gittiğim kadına götüreceğim.
Bir şey söyleyeceğim.
Otoparkı var, otoparkı var. İpek başka yere götüremem ama.
O kızlar hep soruyor seni. O kızlara ne ayıp ettin sen?
İpek otoparkı var gittiğimiz yerin.
Ben de hep yalan söylüyorum senin için. Cemre bu aralar meşgul ya, o yüzden gelemiyordur diyorum. Yalancı köpek seni.
Bir şey oldu da Cemre'ye. Siktir et ya.
Yalancı köpek.
Beklemesinler.
Allah'ın <laughs> cezası. Bir utan utan.
Ya gerizekalı.
Taşındı de İpek.
O insanlarla utan birazcık.
Ne işimiz var sahilde ya? Ne zaman? Anam.
Pazartesi günü o.
Yağmur var pazartesi.
Ben benim pazartesi günü benim çok fazla işim. Benim pazartesi, salı, çarşamba. Ben hele çarşambam benim var ya bir çakılı bir çakılı.
Geliyor.
Hani biz çağrılmamışız zaten.
Ha ben yok. O zaman tamam, o zaman sıkıntı yok.
Çarşamba günü çakılı
Tamam
Ayrıca konuyu
olamaz.
pardon.
nasıl bir anda kendine getirdim? Pazartesi günü buluşma dedik ve ay pazartesi benim çarşamba çok işim var ya.
Tamam.
<laughs> Buna storytelling denir.
Pazartesi günü benim çok işim var. Pazartesi de çok pazartesi pazartesi günü de çok.
Storytelling değil bu, story'nin amına koymak denir buna.
Tamam o zaman ben pazartesi, salı ve çarşamba üçünü, üçünden bir yere gelmiyorum.
Ee, içeride ne
Siktim buluşun kendi aranızda.
Hayır, çarşamba ayağımı
işimiz var?
Aha. Ya kes şu senin ayağından bıktık ya.
çıkarttıktan sonra sizle buluşuyoruz.
Başka bu vlog'dan insanlar bile bıktı be kardeşim sen ayağından be.
Bağırma bağırma. Buna koyacağım, sürekli bağırıyor ya.
Bizi pazartesi günü çağırmadığın için çarşamba da gelmiyor.
Evet biz hiçbir yere gelmiyoruz oğlum.
Çarşamba siz çalış...
İsterdim başından beri.
Aa biz üçümüz çalışmıyoruz.
Tamam gidin üç iş siz gezin işte.
Hı.
Üç işsizler.
Üç maymun. Üç maymun.
Gerçekten üç.
Görmedim, duymadım, yürümedim. <laughs>
Ali'cim çok komikti. Bak Sena üzüldü ama. Sena kardeşten özür dile bak.
Kirvede, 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 kirvede kek yapar. Yani özür dileyeceğim ondan ya.
Sena kardeşten özür dile.
Tamam özür dilerim.
Sen de kaknemlik yapma şöyle sana söylendiği gibi. Kabul et sen de.
Sana böyle. Uy bu bey.
<laughs>
Aney. Onları vuracağım. Bacağımı kırmışlar. İyileşeyim. Onların hepsini kafasına sıkayım.
Kalsın belledim.
<laughs> Asım bellemişim. Keşke şarkının sözlerini burasına bir söyleyebilseydik.
Evet keşke. Biz böyleyiz.
Bak.
Biz cahil insanlarız.
Ayın kaçı bugün?
dokuz Aralık falan galiba.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Hemen bakalım.
Ağaç süsledik de.
Ağaç süsledik. Tut bakalım. Ağacımızı süsledik. Bakın nasıl gözükecek. Siz de şu an, biz de akşama kadar bekledik.
Evet.
Işıkları böyle çok şey olsun.
Abi bizimle beraber siz de göreceksiniz nasıl olacağını. Ama bir şey söyleyeceğim.
Iş...
Ben geçen sene de hatırlıyorum. Harbi böyle çok şey olmuyor. İlgi çekici gözükmüyor yani.
Fark etmez ya. Olduğu kadar ya.
Işıklar biraz boktan.
Olduğu kadar. Işıklar, ben de çok umutluyum ışıklardan. Hatta bir de baksana. Evin içi full sadece ağaç ve çiçek olduğu için. Hangisi kanka şey? Yılbaşı ağacı. Şu öndeki mi?
Evet, ağaç biraz gizlendi <laughs> gerçekten.
Anladın mı? Bu nasıl bir yılbaşı ağacı? Evin içi botanikten geçilmiyor.
Bu ne güzel işte. Evi gösteren bitkidir. Bunu sakın unutmayın.
Kadını gösteren de gö yemeği de gösteren salçadır derler.
<laughs> Abi ne oluyor?
Hadi aç bakalım. Tak bakalım şey. Gir.
Takıyorum.
Tak. Tak. Gözünü kapat. Yanıma gel sonra beraber bakacağız. Anladın mı?
Tamam.
Tamam. Tak.
Tamam.
Ay dur, hayır. Bir tanesini takabildim.
Tamam, öbürküne tak gözünü kapalı bir şekilde.
Gözüm kapalı zaten.
Tamam, gözü açık takabilirsin ya, sorun değil. Ama bakma ağaca. Tamam şimdi gözün kapalı mı? Tamam.
Evet.
Bir şeyin telefon telefon ekranına bakacağız, tamam mı? Oradan göreceğiz.
Telefon yakınlar.
Bir, iki, üç. Wow be! Aa, ulan burada daha güzel gözüküyor. Bir şey söyleyeyim mi size?
Aa evet.
Eğer ay bu taka taka bu mu oldu ya anca bu kadar mı siz kanka diyorsanız gerçekten çok daha iyi gözüküyor, biliyor musunuz?
Aa çok güzel oldu.
Çok şanslısınız bunu gerçekten göremediğiniz için.
Evet bak şunu kal.
Bak burada bitkiyi kaldırınca daha güzel gözükecek bence. Ay burada yani bak parçalı gibi gözüküyor. Ortasında ışık yok gibi gözüküyor da ortasında ışık var aslında.
Var. Dur bakayım. Öbür kamerayı çekeyim. Bak. Vay be. Ulan yok yok gözüküyor bak, cayır cayır be. Cayır cayır maşallah.
Ağaçtır, ağaçtır.
Çok güzel oldu.
Evet.
Harika oldu.
Biraz ışıkları açabiliriz ama içerisi şey gibi oldu.
Allah'ım bu da var ya hastane ışığı bağımlısı bu çocuk ya.
Aşkım benim. Tamam da güzeller güzeli karım. Şu evin içinde yani insanlar bizi görmesin mi, anladın mı? O zaman kapatalım videoyu, podcast'e dönelim. Podcast kadar ışık var çünkü, anladın mı?
Tamam ne yapalım?
Which is hiç yok. Neyse, yılbaşı bizim yılbaşı zamanları bizim hayatta en mutlu olduğumuz zamanlardan bir tanesidir.
Evet. Hayaller kurdurur.
Kesinlikle. Ama bu sene biraz osuruktan geçiyor. Çünkü sağ olsun hiçbir zaman hava da yardımcı olmuyor ya buna, anladın mı? Ne kar, ne soğuk, hiçbir şey yapmıyor.
Evet hava abi çok sıcak bu sene ya. Ne alaka? Gerçekten yazık, birazcık havanın acil kendini toparlaması lazım.
Oh arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Ee, felaket yoğun bir hafta geçirdim abi her anlamda. O yüzden oha, Fenerbahçe ikiye attı. O kadar çabuk attı ki ikiyi. Talisca.
Sahaya ne olmuş lan öyle?
Sağ var ya, bok için, Rize'nin sahasından beter bok içinde. Oğlum ne oldu, bizim spiker sustu lan. İkinci gol attık. Gördün Fener'in pankart. Ragazzi di Fener. Fener'in çocukları. Ragazzi erkek çocuk demek İtalyanca. Neyse sevgili arkadaşlar. O yüzden video bu kadar geliş, e, gecikti. Galatasaray söyleşisidir. Odur budur falan derken hakikaten.
Ben şu an yabancıya benziyorum.
Evet. Neyse sonuç olarak e, çok birkaç gün, birkaç gün bile değil. Harbiden dört beş gündür uyuyamadım bile neredeyse. Çok az uyuyabildim. O kadar fazla bir koşturmacam vardı. Ne oldu lan?
Yabancıya benziyorum. Bak Avrupalı.
Nasıl benziyorsun? Aşağı bakarak mı?
Hayır yüzüm.
Tamam. Dur şu videoyu bir bitireyim artık. Şu videoyu bitireyim artık. Çekil şuradan, şu videoyu bitireceğim. Diyeceğim bir şey var mı?
Sen hiç konuşmayacağım. Evet, sana hiç konuşmayacağımı deklare ediyorum.
Neyse o yüzden ee, çok geç kaldığı için video çok özür diliyorum. İnşallah bir daha yaşanmaz. Dediğim gibi hiç benle yani benle tabii alakası var sonuç olarak da, yani ben yapmadığıma göre yani videoyu. Bana şey yapmayın, kızmayın hakikaten. Kendinize çok iyi bakın. Çok öpüyorum sizleri. Hoşça kalın. Görüşmek üzere haftaya. İnşallah çarşamba. Hoşça kalın.